Hello?
Mr. White?
Yes, who's this?
The name is Bond. James Bond. Mr. White, we need to talk.
Care to reconsider, Mr. Bond?
Kill him! He's in the garden! Go! Spread out! He can't be far! Move!
Good afternoon, 007. Before you begin your mission, check your surroundings. Now, let's examine your GPS map. Excellent. Shall we continue? Find your mission objectives and any intelligence you've collected. Bond, make your way GPS to find it.
Bugün arkadaşlar tam bu videoda erken başlayayım konuşmaya, değil mi arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar ben bugün tam konuşmuyorum. Konuşacağım ama şimdi konuşuyoruz. Şimdi bir oynuyoruz. Ajan.
Bu video iki tane oyun arkadaşlar. Bir tanesi GTA ama Pro ile oynuyor. Bu video biraz bitirer. Zorluk çıkartıyor arkadaşlar. İsterseniz gidelim. 5 oynayalım. Ben evet arkadaşlar, videomuza kalın. Oyun biraz daha zorluk çıkarttı. Çok zordu ama bu konuda iki tane ajan ve GTA 5 çekeceğiz. Evet. Ajan ve GTA 5 çekeceğiz. GTA 5. Evet arkadaşlar. GTA 5 çekeceğiz. Yine ama bu kez arkadaşlar ne çekebiliyor musunuz? Telefondan. Telefondan oynayacağım arkadaşlar. Ay şaka şaka. Tabletten oynayacağım tabii. Bakın arkadaşlar şurada. Siz şuradaki ne okuyun. Bakın arkadaşlar burada her şey yazıyor. Bak şurada GTA yazısı. Şurada Logi Story Mode diyor. Bak hemen %100 oldu mesela. Kaliteli %100. Gördüğünüz gibi açıldı.
Everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt!
Yani oyunumuz açıldı. Gerçek %100. Ajan da %100 gerçek.
Go! Shut up! Shut the fuck up!
Oyun biraz kasıyor.
Don't even think about it.
Şimdi ekranda GTA yazı geldi arkadaşlar çünkü kesin hatırlıyorsunuzdur. Şey dün Ömer'le video çekmiştik. Minecraft. Bu arada bu video 500 like.
Leave us alone. We didn't do shit to you. All set.
Şimdi bombayı patlatacağım. Yine beyaz bir şey gelsin zannederim arkadaşlar. YouTube'da 100 gerçek bir oyun. Ama bunun grafikleri biraz daha kötü çıkmış bunun.
You can do this? Show me the money. Slow and steady, T. Slow and steady.
Bakın.
There's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
What's the holdup? Coming out, B!
Başında şimdi güvenlik yakalayacak arkadaşlar, izleyin.
I got it!
Güvenlik yakaladı.
I saw your face, I'll remember you. You get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right.
Mevzu çıkacak arkadaşlar. İzleyin, mevzu çıkacak.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Mesela çok şey reklamı çıkıyor oyunda ya. Bunu Google Play'de bulamazsınız arkadaşlar. Sadece benim az önce nasıl indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar.
Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch. What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is. Come on, go!
Mevzu var
Dickhead. You entitled piece of shit!
ama kesin. Arkadaşlar istiyorsanız isterseniz indirmeye geçelim arkadaşlar. Bakın benimki gerçek arkadaşlar. Durun şuradan çıkartayım şunu. Bakın şu arkadaşlar. Durun açıyor. Bakın şu GTA 5 yazıyor ya şu. Şu arkadaşlar şu o de şu oyun arkadaşlar. Şu oyunu. Bakın şu GTA 5 yazıyor ya, işte oyun arkadaşlar. Buradan yakında bir gün Latin videosu gelecek arkadaşlar da. Ben şunun ikisini bir yan yana koyamıyorum. Olur musunuz kardeşim? Şöyle. İsterseniz indirmeye geçelim arkadaşlar. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bakın önce şuraya geliyorsunuz da. Yo, ro, bak yor, ro, me, ya. Tıklayın arkadaşlar.
Vatandaşlar olmuşlar buraya gelecekler herhalde ama olmayınca.
Bakın arkadaşlar şimdi çıkar. Bakın şimdi buraya GTA.
GTA 5.
Götüreyim mi ekmeklerini eve ya? Yok. Ne bileyim. He, ben
GTA 5 bu arkadaşlar şuradan siteye girdim arkadaşlar, şu an ayarlarını aç. Arkadaşlar şimdi buraya GTA 5 yazıyorsunuz ya. 5 bir de Android yaz. Data APK data deyin artık. Bakın şuradan çıkacak zaten. Bakın arkadaşlar şunu. Bak GTA 5 son sürüm 1 ve 08 A. Dur arkadaşlar gösteremedim. GTA 5 son sürüm bir tane bir arkadaşlar, bir tane de 0 bir tane 8 APK mod OBB data full ücretli APK Google diyor ya arkadaşlar. Ben bunu başka yerden indirdim şu an, size nasıl indireceğinizi de göstereceğim. Pardon, sürekli bir şekilde ekrana. Siz bunu kurulumunu çek biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben çektim onu. Ama ben şuradan indirdim arkadaşlar. Bakın Thomas GTA 5 APK data file OBB com for Android PC 8 iOS West diyor ya. Ona tıklayın bir kere. Ay bu değil arkadaşlar, ben hemen ay arkadaşlar. Bu değil. Bakın arkadaşlar buraya GTA 5 Android APK diyorsunuz. Şimdi size indirdiğinizi göstereceğim. Önce şuraya gelin, tamam mı? Ben oradan indirdim ama size buradan indirmenizi tavsiye ederim. Bakın GTA 5 Android APK indirecek var ya. Onu bir kere tıklayın arkadaşlar. Bakın tıklayın. Bakın buradan hemen indire tıklayın. Bunu hemen indir tıkla. Hemen indire tıkla arkadaşlar. Sonra oyunumuz açılacak. Burada şu misafir geldi ama video çekeceğim ben.
Dosya indiriliyor diyor. İniyor mu? Bakın iniyor. Bakın. Şimdi buna tıklayın. Bakın yükleniyor arkadaşlar. Ama şimdi size nasıl kurucunuzu söyleyeceğim arkadaşlar. Burayı koy değil de arkadaşlar. Bu daha güzel. Bak oyun uygulama. Bakalım nereye gelmiş. Şu değil arkadaşlar. Oyunun ben bunu sileceğim. Onu sildim arkadaşlar ben. Bakın şu olacak arkadaşlar. Şu. Ben video çekiyorum anne. Ben video çekince geleceğim. Bakın şu arkadaşlar görüyorsunuz mu? GTA diyor. O Los Angeles arkadaşlar ama siz bunu indirin. Kesinlikle bunu indirin. Bakın oyuna tıkladım. Bakın açılıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu bakın downloading diyor. Bakın downloading. Log Story Mode yazmıyor ama downloading yazıyor. Şimdi bakın şurayı izleyin. Bak şimdi bir anda orası Log Story Mode olmaz arkadaşlar. Şimdi oyun donacak, izleyin. Şu Frank bir gelsin ekrana da. Gördünüz mü? Bak şimdi donacak, izleyin. Evet dondu arkadaşlar. Ben bunu halledip geleceğim arkadaşlar. Bakın. Mobi Fred Noise Ok to start virüs diyor ama ben buna tıklamayacağım arkadaşlar. Ben birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar geri geldim. Bakın arkadaşlar şu. Bak şimdi ne oldu bilmiyorum. Download arkadaşlar oyun kurmadım. Ama bakacağız. Olduysa ben burada tamam arkadaşlar bekleyin. Bakın ben hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Kapıyı kapattım. Bakalım ne durumda oyun. Evet bakın gördüğünüz gibi Log Story Mode olmuş. Log Story Mode olmuş. Ama şimdi oyun donacak mı bilmiyorum. Donmazsa çok sevineceğiz. Ama Log Story Mode olduğuna göre donmayacak. Bakın arkadaşlar oyun açılıyor. Ha Pro. Benimki öyle gösteriyor sadece. Ama de bunun Pro. Ama ben o Bakın arkadaşlar, elime koymaya çalışalım. Bakın oynayabiliyorum doğru inşallah. Bakın gördüğünüz gibi oynayabiliyoruz şu an. Ses
Give me everything you don't even think about it. I'll do it. I'll do it.
Gördüğünüz gibi kızı da içeriye soktular herifler.
Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Listen up.
Bakın Rus kamerası çekti arkadaşlar.
It's gonna kill us in here.
Neyse arkadaşlar, oyundan çıkalım.
We didn't do shit to you. All set.
Arkadaşlar bu GTA 5 bu kadar. GTA 5 istiyorsanız zaten gösterdim. Artık siz de tabletinize, telefonunuza falan indirirsiniz. Videoya abone olmayı ve link atmayı unutmayın arkadaşlar.